Merhaba arkadaşlar, ben Asat. Bugün sizlerle fare imleci nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Mesela benim gibi böyle e, böyle işte siyah istiyorsanız böyle buraya fare yazın. Burada ilk çıkan şeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle şey çıktı. Sizinki burada böyle yapın, böyle hızlı olsun arkadaşlar. Ee, buradan şöyle yapıyoruz. Şuraya tıklayın arkadaşlar. Sonra buradan istediğiniz bir çok şey olacaktır. Ben buradan Arrow R L'yi seçtim. Çok iyi arkadaşlar. Şuradan şunlar da oluyor. Bir dakika. Ben çok iyilerini göstereyim. Ben zaten şu an çok iyi. Da daha çok iyisi de var. Daha daha var. Bak şurada görünmez. Şimdi bunu gösterelim. Tamam diyelim. Şöyle. Bir tane salak salak şeyimiz çıktı. İşaretçilerden değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, başlat. Buraya fare yazıyorsunuz. Sonra fare özelliklerine geliyorsunuz. Fare özelliklerinden böyle buraya geliyorsunuz. Mesela şunu seçelim. Ya da Arrow böyle. Tamam. Bakın geri geldi. Ve arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.